Ya yanıma çağırdım seni Gelmek istiyorsun bırakmıyorlar Rüyada mektupta albümde seni Bulmak istiyorsun bırakmıyorlar Umutlar hayaldir acılar gerçek Çileye mahkumsun Kim ne bilecek Ya bir kuru selam ya bir top çiçek Salmak istiyorsun Bırakamıyorlar. Yıllarca, yıllarca ağladın hep yana yana. E yeter, yazık diyen olmadı sana. Vefasız dostla, kalleş zamanı. Gülmek istiyorsun, bırakamıyorlar. çalış derler ayak bağlı el bağlı Konuş derler dudak bağlı dil bağlı Kalk git derler kapı bağlı yol bağlı Kalmak istiyorsun bırakmıyorlar Aydınlık ararsın her gün her yerde Şekerler önüne yedi kat verdi. Zulüm kimden gelir? Adalet nerede? Bilmek istiyorsun, bırakamıyorlar. Yıllar boyu uykuların bölündü. Uçacakken kanatların kırıldı. Hayat hakkın vardı, elinden alındı. Ölmek istiyorsun, bırakamıyorlar. Ölmek istiyorsun, bırakamıyorlar. Bırak. رحمتك <applause>